비슷한 걸 걸쳤지만 자태부터 다름. 짠하고 나타나면 카펫부터 깔음. 블랙했다 핑크했다 내 맘대로 바꿈. 네 질투가 문제야. Maybe I'm the problem.
Hello, bugün YG'nin seçmelerinden bahsedeceğiz. Direkt konuya dalıyorum. YG gittiğinizde sizi büyük bir salona alıyor. O salonda size bir sıra numarası ve form veriyorlar. Ardından 5 kişilik bir grup oluyorsunuz ve başka büyük bir salona gidiyorsunuz. Kalabalık bir yer değil, bir kameraman ve birkaç tane şirket çalışanı var. İşiniz bittiği zaman şirkette ayrılıyorsunuz. Eğer seçildiyseniz size en geç 5 ayda geri dönüş yapmış olurlar. Bir de nelere dikkat ettiğinden bahsedim. Üşeniyorum videoya devam etmeye ama tamam, devam ediyorum. Yang Hyun-suk şirket becerilerine her şeyden çok önem verdiğini, önceliklendirmek için sıralama yetenekli, çok çalışkan ve iyi birisi olmak olarak ilerliyor, diyerek söyledi. Yang Hyun-suk ayrıca tutkulu insanlarda aradığını söyledi. Yapmak istediğin şey için delirmeli ve ona verilen her zaman ve fırsatlar için heyecanlanmalı, demişti. Evet, video bitti, umarım işinize yarar.